Bahçelievler Mahallesi Savaştepe Caddesi'nde hizmete girecek olan Şehri Işık mağazasının açılışına Belediye Başkan Yardımcısı Ali Öztozlu ve çok sayıda davetli katıldı.
Çeksene biraz.
Okunan duanın ardından kurdele kesildi.
Helalinden kazanmayı ve senin razı olduğun yerlere harcamayı nasip eyle ya Rabbi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah ya Bismillah. Hadi bakalım Bismillah.
Amin inşallah. Allah razı olsun. Amin.
Açılan Şehri Işık sahipleri Mesut ve Fatma Argun çifti yeni işyerleriyle ilgili olarak KRT Haber'e bilgi verdi.
Zaten bu işin içindeydik. 15 yıldır bu işin içindeyim. Bu yıl bu kadar süre içerisinde bilgi deneyimlerimi eşime aktaracağım. Artık bu saatten sonra top eşimde. Allah hayırlısını verir inşallah.
Dediğim gibi burası yeni bir mahalle, yeni bir oluşum. Biz de ne iş yapalım diye düşünürken elektrik hiçbir zaman ölmeyecek. Bu iş aydınlatma, bu bir sanat, bu bir zevk. O yüzden hani insanlara zevkli ve güzel şeyler sunmak istedik. Elimizden geldiği kadar yenilik yapmaya çalıştık. Umarım inşallah herkes beğenir. Herkesin beğeneceği, emeğimizin yerde kalmayacağı güzel bir mahalle, güzel bir iş yeri olur. İnşallah herkes bizi tanır, bilir. Biz de daha hayırlı ve daha güzel işler yaparız hep birlikte. Tabii müşterilerimizle beraber. Elimizden gelen bu, değil mi Mesut Bey? Teşekkür.
Satışlarda nasıl yardımcı oluyorsunuz müşterilere?
Satışlarda kredi kartlarının taksitlerimiz var. Uygun fiyatlarla zaten açılışa özel %10 bir indirim yaptık. Herkesi bekliyoruz. Hani hem en azından almasalar bile bir mağazamızı gezsinler, bizim hakkında bilgileri olsun, ürünler hakkında bilgileri olsun, bir fikir sahibi olsunlar diye herkesi bekliyoruz buraya.
Tam olarak adresini alabilir miyim?
Burası Bahçelievler Mahallesi, Savaştepe Caddesi, No 88 diye geçiyor.
Adliyenin tam dik caddesi diyelim.
Adliye, evet, adliye tam karşı diş hastanesi yakını diyelim ya da alt tarafı diyelim.
Evet.
Ana cadde bu yol direkt adliyeye bağlanıyor zaten. Bizi çok kolay bulabilirler.
Açılışa katılan MHP'den 6 Eylül Başkan aday adayı Adnan Demirtaş da duygularını dile getirdi.
Tabii Bahçelievler mahallesine Fatma kardeşimiz gibi hanımefendinin böyle bir atılım yapması bizleri memnun etmiştir. Ona bol kazançlar diliyoruz. Her zaman yanında olduğumuzu bildiririz. Hayırlı olsun. 6 Eylül Belediyesi'ne de güzel şeyler kattığına inanıyoruz.
İnşallah.
6 Eylül'e güzel hizmetler oluyor. İnşallah onlara, onun da bu katkısı ile beraber daha güzel şeyler olacağına inanıyoruz. Hayırlı olsun diyelim.